Hepinize merhaba arkadaşlar. Of. Bugün çok mutluyum çünkü kameramız var artık, kamera. İşte bu bizim kameramız artık. Bununla video çekeceğim arkadaşlar. Böyle kapaklı tabii ki de. Başka nasıl olabilir de? Araba sesleri gelebilir. Balkonumda çekiyorum. Balkonumda diyorum. <laughs> Sanki benim balkonum, şöyle koyalım. Mutfak. Tanıtıyorum arkadaşlar. Böyle elinizi koyuyorsunuz. Buradan artık video gözüküyor. Kamerayı açıyorum ben size hemen. Kamera sadece fişte açılıyor. O yüzden şu an açamıyorum. Burada da fiş yok diye umuyorum. O zaman ben hemen bir dakika telefonu alıyorum. Gelin arkadaşlar, sizi şimdi bir yolculuk yapacağız. Mutfağın ışığını açalım. Telefonu koyalım. Hatta şuraya koyalım. Ay arkadaşlar pardon. Bence de şurada dursun. Fişimiz burada. Fişimizin, yani kablomuzun ucu böyle, çok garip değil mi? Bakın benim kameram bozuk. Videonun sonlarında fark edeceksiniz. Sesim benden önce geliyor. O yüzden bunu da çekeceğim. Böyle arka yerine takıyorum. Şimdi iyi dinleyin. Heh, doğru. Şunu takalım. Şimdi müzik sesi gelecek. İnşallah. Heh, kameramız açıldı. Evet arkadaşlar. Zoom, zoom yapma özelliği var. Şu an beni görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Daha güzel çekiyor. Telefonda kötü gözüküyor şu an. Çok güzel video çekme özelliği var. Arkadaşlar zoom yapma özelliğini şimdi sizlere göstereceğim. Şimdi burada benim normal halimi görüyorsunuz değil mi? Şimdi bakın. Ay kamerayı kapattım, özür dilerim. Şöyle yapalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Hop. Hop. Zoom. Zoom. Zoom yapma yeteneği var kameramızın. Zoom. İşte böyle bir kameraydı. Ben bununla video çekeceğim. Kamerayı şöyle kapatıyorum. Zaten kapanıyor kamera.
Şimdi sizlere ikinci kamerayı getireceğim. Bu da ha, az önceki kameranın kutusu. İkinci kamerayı balkona çekeceğim. Kameramızı almaya gidelim. Şu anda içeriye geçtim. Telefonumu koyuyorum. Arkasına desteklik koyacağım şimdi. Telefon düzgün dursun diye. Bu da kamera çantamız. Şimdi az önceki kamerayı tabii ki de fişimize takıyorum. Burada daha güzel gözükeceğini düşündüğüm için buraya geldim. Kameramızı aç açmak için arkadaşlar şunu üstteki kamera yerine çıkarıyoruz. Şuraya basıyoruz bakın. Bir müzik sesi çıkıyor ve hemen kamerayı böyle açtığımızda zoom yerinde olduğu için şu an ha kameramızın kapağı. Ay. Şöyle zoom. Şu an normal arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir konuk çağıracağım şimdi. Alperen. Alperen'cim beni korkutmaya çalışıyor. İkinci kamerayı da onunla, onunla birlikte göstereceğim. Alperen'cim lütfen gelir misin? Alperen bana küstü videonun başında almadım diye. Alperen. Son şansın, geliyor musun? Hadi yirmiye kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Alperen videoya gelmiyor. Ben ikinci kamerayı gösteriyorum. İkincisi sadece fotoğraf çekmek için. Onun da bir kutusu var. Bununla kameramla fotoğraf çekeceğim. Şöyle size küçük bir göstereyim ne kadar kaliteli. Gördünüz mü? <laughs> Şöyle açtığımızda bir yeşil ışık yanıyor. İçini göstereyim. Ama bir de önde şöyle kamera çıkıyor. Arkadaşlar burası da arka planı işte. Böyle bir şey. Böyle. Bu videomun adı kamera tanıtımı. Artık gerçekten mükemmel gösteriyor. Altını açtığımızda zaten fotoğraf için hazırlanıyor. Size bir kerecik daha göstereyim. Ön taraftan zaten gözükmez. O yüzden arkadan. Merhaba arkadaşlar. Ve yeşil ışık kapatıyoruz tabii ki de hemen. Bunun kutusunda çok güzel bir özellik var. Kamerayı koyuyorsunuz arkadaşlar. Şuradan kameranın ipini geçiriyorsunuz. Ve kutuyu kapattığınızda sanki öyle taşıyorsunuz. Diğer kameramız da büyük olduğu için öyle bir özellik yok. Bunda arkadaşlar şöyle bir özellik var. Elinizi koyuyorsunuz. Elinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Kardeşim sonunda gelmeye karar verdi sanırım. Geliyor musun ablacığım?
Alperen, seni videoya çekeceğim. Açıldı arkadaşlar. Durun göstereyim. Hemen kapağını çıkarayım. Kamera açıldı umuyorum. Evet, kameramız açıldı. Şimdi kardeşimi çekeceğim. Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün kardeşimin kalem kutusunu göstereceğiz. Ayrıca bir videonun içindeyiz. O videoda beni çekiyor şu an. Evet arkadaşlar. Gerçekten çekiyorum. Kardeşimin, evet gerçekten şu an. Tabii ki de bundan sileceğim o videoyu. <laughs> Sadece kendimi göstermek istedim ben. Ve videomuz bitti.
Arkadaşlar.
Evet, kardeşimin kalemleri ama göstermemize gerek yok. Bu bir kamera videosu olduğu için. Kapatmak için yeşil yeri indiriyoruz. Kırmızı şeye basmamıza bile gerek yok. O sadece kamerayı açıyor. Ve bu kameradan şöyle bir şey var. Barbie'lerinize televizyon yapabilirsiniz. Önceden YouTube'dan Barbie videolarını buna çekip Barbie'lerinize böyle izletebilirsiniz. Kardeşim kalemlerini göstermekte ısrar ediyor. Bu onun kalemi. Bir, biraz küçük olduğu için anlayışlı olalım. Küçük bir bebek o. Küçük bir bebek. Bir de şu kalemimiz var. Tamam ablacığım. İyi gel birlikte hoşça kal diyelim. Gel. Hatta şu kamerayla da hoşça kalın diyelim. Gerçekten açıyorum arkadaşlar. Kendiniz görün. Gördüğünüz gibi. Güzel bir kamera yani. İşte bu kadardı benim videom. Bugün arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir fotoğraf makinesi. Ayrıca es yani ayrıca şöyle çok güzel kutusu olan bir fotoğraf makinesi ve ayrıca böyle güzel artık video çekeceğim bir kamera. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Size de inşallah kamera alınır arkadaşlar. Çok mutluyum.